Hmm, Hepinize merhaba arkadaşlar. on bin kupa serisinin üçüncü bölümünden herkese merhaba. Dünkü bölümü çok sevmişsiniz, hatta beş kişi izlemiş. O yüzden yenisini çekiyorum hemen. En son Nita'yla beş yüz görev kalmış. Şöyle bir bakalım. yine altı yüz görevimiz kalmış. Çifte de hasar verme, bir de düşman yok etme. Bir de puan iyileşme kalmış. Hemen onları yapıyoruz arkadaşlar. Ve bomba gibi bir video olacak bugün sizlerle beraber. O kadar bomba ki anlatamam. Neyse. <clears throat> Gidelim. Bam, bum, bam, bum. Bum, bum. What the f- Abi ne yapıyor lan bunlar? Mal mı lan bunlar? Bir tane en son aksesuarını açtım işte. Bildiğiniz gibi. Lan basamadım ya aksesuar. Abi on bin kupa serisinin üçüncü bölümünde çok bomba şeyler yapacağım. Abi o kadar ka-, bayağı bir kasmaya çalışacağım kupa. Yani bin beş yüze falan getirmeye çalışacağım kupayı. Kasacağım. Bütün karakteri, bütün karakterleri deneyeceğim. Yapalım iki yüz kupa. Ama hepsini. Evet, gördüğünüz gibi şimdi artık başlıyor. Siz de biliyorsunuz. Evet, bu maçımızda kazanıyoruz. Şöyle bam bum para bam bum pow. Çok az kalmış. Bu arada artık evet'e basıyoruz. Evet, bu maçımızda hemen kazandık. Bam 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 bam. Bütün görevler tamamlanıyor. Ve çıkışa bastık. yirmi yedi kupamızı alıyoruz ve iki bin yüz elli iki kadar jeton ve gördüğünüz gibi bunlar açıldı. Sıra kimde? Sıra um, El Primo ve Elmas Kapmaca'da. Hadi başlayalım. Ya abicim şöyle ilk maçı bu arada dediğim gibi gösteriyorum her zaman. Diğer maçları da gösteriyorum. Hemen gidelim bakalım hemen sırayla. Gel buraya kanka, gel gel gel. Bam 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 bam. Bam bam bam. El Primo ispla. Dediğim gibi videolar çok beş kişi izlemiş dediğim gibi. İyi güzel bir yenmişiz yani.
Tabii. Bu arada en bu ne abi? İsteme ama. Ya abi ya dün, dün de söyledim ya. Virüs soktum telefona ben bilmediğim direkt. Hop. Hop. Hadi bakalım gel sen de gel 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 gel. Gel ama abi. Bu arada <clears throat> yazları full yani şey videosu gelecek. Yani şey gelmeyecek oyun videosu. Ama tabi isterseniz yazları oyun videosu atarım. Ama sıklıkla normal video gelecek. O yüzden yok. Şöyle. Hop. Evet kazandık yani. Bu arada ben maçlarda çok konuşmayı sevmiyorum. Onu söyleyeyim. Hop, tamam. Evet bu maçımızı da kazandık. on beş düşman öldürme görevi tamam. Vallahi iyi, çok iyi. Devam ki. Evet. Bu maçımız da sona erdi. sekiz kupamızı aldık. Bir görev tamamlandı. Geriye kaldı bunlar. Ee, hasar vermeler falan anlaşmaları zaten yapamıyoruz. Neyse. Hmm, evet başlıyoruz. Başlıyoruz bir dakika. Evet, bitti. Bu son maç galiba olacak yani bayağı görev tamamlanacak artık. Neyse. Evet saniyeler kaldı maçın bitmesine ve maç bitiyor. Abicim hemen o, o bütün görev tamam. Bakalım kaç jeton gelecek sırayla birlikte. kırk kupamız ve iki bin yedi yüz sekiz jeton. Birden hemen yetmiş beş altınımızı alalım. Sonra doksan beş tamam. Parayı alalım. Elliyi elmasını oluyor. Jetonları alıp şöyle iki yüz kredi, iki yüz kredimiz kaldı. Böyle altı seksen iki elmas.
I'm only here for the trophies.
Pek elmas vermek istemiyorum. Evet. Şu anda.
It's time to level up.
Hmm.
El Primo!
Primo.
El Primo!
Yapsam. Hayır.
El Primo!
Yapayım yapayım yapayım. Hangisini açayım en çok bir şey. Aynen öyle. Tamam.
Time to move to the boombox.
Yükselebiliyor Bakalım yükselttim.
Bir seviye oldu.
My friend.
dört seviye.
Boombox, baby.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bayağı iyi oldu. Bunları yaptığımız, bakalım dükkanda yapabileceğimiz bir şey yok. Görevlerin neredeyse hepsi tamam, bir tek şu. Markada. Hadi artık kupa kasmaya geçelim. İlk önce Shelly'yi iki yüz yapacağım arkadaşlar. Shelly'yi iki yüz yapacağım. Hadi başlayalım. Evet. Hemen maçımız bitti arkadaşlar. Şöyle seksen kupamızı aldık. Ee, Evet. Bu maç da bitiyor. Ve sonuncu maçımızla iki yüz kupa yapacağız. Evet, son maçımızda kazandık. iki yüz kupa oldu. Oo, beş yüz göz damlamış. Çok iyi. otuz kupamızı ekledik. otuz dokuz yaptık. Tamam, şuradaki yükseltelim.
Let's do this. Move those feet to the boombox beat.
Abicim şuradaki evi hatta tüm etkinliklerini açtığımda etkinlik gelmiş. Hadi tamamdır. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada artık video bitiyor. Öğlen dördüncü bölüm gelecek çünkü. Sabah olduğu için şuradan gelecek.